Arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizin için harika bir iksir hazırladım. Bunu içince kendinizi çok iyi hissedeceksiniz.
Arkadaşlar hadi içelim.
Korsan. İç. Hah. Piero. Al. İç iç. Hah. Kurşun. Sen de iç. Hadi bakalım Kulina. Görelim şimdi. El mi yaman, bey mi yaman? Hah. Bu sersemleri şimdi orada yalnız bırakmaya da gelmez. Ben de gideyim bari. Hah.
Aa, ya.
Burası neresi?
Ne işimiz var bizim burada?
Burası neresi? Bir bilen var mı?
Üf, denize bakın ne kadar büyük.
Biz nasıl geldik buraya hiç anlamadım. Ya arkadaşlar burası dünya olabilir mi?
İyi de ne işimiz var bizim burada?
En son Şoker'le dans ediyorduk. Sonra bize bir iksir içirdi.
Bizi Şoker mi buraya getirdi acaba?
Hadi yürüyün.
Ya.
Evet, tabii ki ben getirdim. Ama siz bunu asla bilemeyeceksiniz sersemler.
Aa, o ne?
Eyvah! Bunların ne işi var burada? Nana eğer oyuncakları görürse planım alt üst olur. Heh, pst. Baksana buraya.
Efendim? Buyur abi.
Bak şuraya bak.
Hadi kızım gidelim artık.
Ya ne olur biraz daha kalalım.
Peki.
<laughs> Merhaba. Dünya ne kadar da küçük öyle değil mi?
Ya ne demezsin.
Burada da mı karşımıza çıktın mendebur?
Dünyada yaşamak zor. Senin gibi ekmek elden, su gölden yaşamak kısmet olmadı bana. Yaşamak için çalışmak zorundayım.
Aa, bakın ne buldum.
İster misiniz?
İstemez, çekil şuradan.
Aa, sizden para alacak değilim canım. Buyurun buyurun.
Bunları yiyelim de bizi hokkabaz gibi parmağında oynat değil mi? Ha?
İstemez Şoker, hadi.
Ha, şu mesele. Ya ne kadar da şüphecisiniz. Bakın kapalı, ambalajında, hijyen ve sihir katkısız. Hah, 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 hah. Bakın açılmıyor bile.
Bak bir tane daha buldum.
Al, al. Sen de al. Afiyet olsun.
Hadi yiyelim.
Gerçekten çok güzelmiş.
Allah vere de başımıza bir şey gelmesin.